Yeah, practically invisible.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Bruce Banner
So why did you go back to the Chimera?
Well, I didn't.
Kamala ikilisiyle hikayeye devam ettiğimiz Avengers Kapalı
He did.
So, did he scare away the resistance?
Betası'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir üçüncü bölümü pazar günü paylaşabileceğim sizlerle.
You know, honestly, Kamala, I don't remember anyone being there.
Kapalı Beta'nın son dakikalarındayız artık. Ee, oyunun ilerleyen kısımlarını pazar günü sizlere sunuyor olacağım efendim.
Now, the big guy had a run-in with a few SHIELD agents, but that...
Oh, right.
Biliyorsunuz Avengers ekibini geri toplamak için San Francisco'da olan olayların ardından her şeyi geri toparlamak için e, bir harekat başlatıyor anladığım kadarıyla Bruce Banner.
I found something!
Kamala o gün patlamada salınan gazla özel güç kazanan
Bit of a tight squeeze.
Yeah, watch your head.
insanlardan, gençlerden bir tanesi. Kendisi Avengers ekibiyle tanışmış, kahramanlarla tanışmış.
Here, let me help.
Şimdi Jarvis'i bulmaya çalışacaklar.
Thanks.
Haydi bakalım. Teşekkür ettim Kamala'cığım.
There's a clearing just ahead. The entrance should be there.
Cool.
Evet, giriş ileride burada bir yerde olmalı dedi.
So what does Jarvis actually look like?
Haydi bakalım. Jarvis neye benziyor tam olarak?
Like an outdated hard drive from nineteen ninety-eight.
Yani bin dokuz yüz doksan sekizde bir hard diske benziyordur.
Okay, new question.
Tamam, yeni soru o zaman.
What does a nineteen ninety-eight hard drive look like?
bin dokuz yüz doksan sekizde hard drive, yani hard diskler nasıl gözüküyordu? Bunu gerçekten sormuyorsun herhalde Kamala'cığım.
Wow.
Bu oyunun grafikleri güzel ya. Grafikler falan hoş. Benim hoşuma gitti ha bu arada. Ben Avengers'ı sevdim. Benim için kafi.
Finally. This means we're close.
İşte bu. Bu kapağın anlamı bulmaya çalıştığımız şeye yakınız demek.
As well it should.
Fena sıkışmış. Ah!
Got it. Sending containment unit.
Yanlış adama sıkıyorsunuz beyler.
Doctor Banner, what do I do?
Doktor Banner, ne yapacağım? Kaç.
What?
Ne? Kaç! Aklını aldığımının ibişi. Şuraya insan gibi gelelim dedik. İçin ettiniz. Öfke. R ikiye basılı tuttuğunuzda öfke aktif olur. Gel. Hmm. Öfke mi istiyorsunuz? Yıkım mı istiyorsunuz? Alın. AIM şirketinin robotları bunlar. Protestonit. Bu nasıl bir robot ismi lan? Şunun kafasını mı kopardım, bana mı öyle geliyor?
This is bad, this is bad.
Bu kötü, bu kötü, bayağı kötü, lanet olsun.
AIM's crawling all over this place. They get here so fast.
AIM dört bir yanı sarmış. Nasıl bu kadar hızlıca gelebildiler buraya dedi Kamala. Bizim Jarvis aradığımızı nereden biliyorlardı acaba? Artık hikayenin kaçıncı saatini oynuyoruz bilmiyoruz arkadaşlar. Oyunun hikaye modundan bir kısım burası.
Geri zekalılar. Gel buraya gel. Gel buraya. Kafanda, aa, kafanda izleyeceğim bunu. İt oğul it. Gel. Gel. İbiş. Ne mi oluyor burada? Bak ne oluyor göstereyim. Yakala. Yakala oğlum. Peacekeeper'mış. Huzur mu sağlayacaksınız siz? Ben size sağlayacağım. Ben size sağlayacağım huzuru, güvenliği. Huzur benim yumruklarımda aslan parçası. Şu da baga mı girdi nedir orada kaldı? Adamlar Division'la Avengers'ı harmanlamışlar bildiğin. Etme şu ateşi zıkkım. Atma şu boku. İşler mi onlar bize? Üste dönüyoruz. Üste dönüyoruz hemen. Yavaş nereye? Let's go, let's go, let's go.
That you? Hope that was you.
Sen miydin? Umarım sensindir dedi Kamala.
Sure hope you brought a change of clothes.
Hmm.
I can tell by your silence that you are not amused. That's okay. I don't think Bruce likes my jokes either.
Şu an Bruce yok.
Okay, okay. I won't mention the, uh, the guy with the glasses.
Aynen şeyde ben de tamam Bruce yok. Ben de şeyden bahsediyorum zaten. Gözlüklü adamdan bahsediyorum dedi de. Tamam gözlüklü adamdan bahsetmiyoruz. Okey. Gözlüklü adamdan bahsetmiyoruz. Sadece Hulk var. Sadece Yeşil Dev var. Bruce yok. Bruce yok. Kontrol Hulk'ta. Avengers fragmanlarını izlediyseniz Kamala'nın da et, e, uzuvlarının uzayabildiği bir karakter.
Oh, crap, you're right.
Fantastic dörtteki Bay Fantastic gibi uzuvlarının uzayabildiği bir karakter olduğunu bilirsiniz.
This doesn't look temporary.
Hey.
Uh, we good?
İyi miyiz?
Okay.
Tamam.
We're cool.
İyiyiz.
I guess?
Ee, sanırım.
Oh man, AIM didn't just arrive.
AIM daha buraya gelmemiş.
They've set up shop. We've got to find Jarvis and get out of
Bize tuzak kurmuşlar. Jarvis'i alıp buradan, Jarvis'i bulup buradan gitmeliyiz. Hadi. Bir dakika lan, şunları almadan olur mu? Aha, bak burada bazı materyaller bulduk. Güzel. Bunlar büyük ihtimalle karakterlerimizi geliştirebileceğiz bu oyunda. Karakterlerimizi geliştirmemizle alakalı olacak. Olimpiyayı bul.
Yeah.
Having the longest shower when we're done here.
Buradaki işimizi bitirdiğimizde uzun bir duş alacağım dedi Kamala.
That must be the archive. Up ahead.
Arşivler yukarıda, geliyorum. Şunu, şunu da bir alırsam. Hoppa.
Guess AIM took over the place.
Görünüşe göre AIM buraya bir mekan kurmuş.
Still think Mister Stark's here?
Sizce Bay Stark hala burada mıdır?
I could head through the vents and take a look.
Havalandırmalar falan Hulk'a göre işler değil ablacığım.
Yeah.
Yıkıp yakıp gireceğiz. Hulk smash! İşte bu. O heroic raid'imiz var. Tamam bekle.
AIM's everywhere. Uh, you distract them.
<laughs>
I'll find a way in.
Ben dikkatlerini çektim. Sen içeri girmenin bir yolunu buluyorsun dediğin gibi Kamalacığım. Teslim mi olayım?
They've got guards all over the place.
Hulk'a teslim ol demek.
This might be a bad idea.
Akıllıcaymış.
Crap! They're closing it all down.
Yedim ebenizi.
I'm in!
Gel.
These vents are huge.
Ah. Lan hızlıca koşar vururum zannetmiştim.
Looks like AIM built around the original archive. Everything's new.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Lockdown protocol initiated.
Sizi ibişler sizi. Güzel, ikinci seviye olduk bu arada. Başlarım kalkanınıza lan.
Big group of guys headed for the elevator.
İbişler. Kimsiniz siz? O zırhlarınız anca birazcık size indirmemi geciktirir o kadar. Al. Oğlum Hulk'u alt edemezsiniz. Kim köpeksiniz lan siz?
That was close.
Bu yakındı.
They almost saw me.
Neredeyse görüyorlardı beni.
Ow.
Oy. Oy. Selamlar. Ne haber lan? Boncuk. Cik cik. Ne yapıyorsun? Nanitmiş. Nonik seni. Lan bunlar kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz.
Sintonit misin? Simbi, simbotik misin? Simboy bok musun? Ne bu? Ne zıkkımsın lan? Başınıza yıkarım mekanınızı. Tüm güvenlik personeli, eğer canınıza önem veriyorsanız kaçın. Savaşmayın. A, B, C, D. Pekala. Şu bir. Alfabeye uymamıza gerek yok diye düşünüyorum. Patlatsak yeter. Bizi mi analiz ediyor lan bunlar? Bizim üzerimizde mi çalışıyorlarmış? Neymiş? İnsanlığa gelecek vaat ediyorlarmış ki insanları güvende tutacaklarmış. Yenilmezler oyun oynadınız köpekler. Oyunun bedelini ödeyeceksiniz. Vallahi gazını bedenine sokarım senin. Akünü çıkarır, gazı, gazığı sokarım sana. Gazıkla çalışırsın akü yerine. Eşşoğlu eşek. Şimdi ha. Buradan karakterimize güç verebiliyoruz. Ne Knights'lar. Bak sen güzel, sekizliği alayım. Aa, burası da Destiny'ye benzemiş bu arayüz. Destiny oynayanlar bilir. Peki. Aldığımız skill'leri ve nanitleri oradan kullanacak. Doktor Banner durun lütfen. Doktor Tarleton bu. Tarleton burada. Kaptan Amerika ile Chimera gemisinin içerisindeydi. <clears throat> A I M şirketinin başı.
What's that say? Reinforcements inbound administration. <laughs> That's the first floor. I don't think they know I'm here.
Senin burada olduğunu bilmiyorlar.
I know you can hear me. Please.
Doktor, beni duyduğunuzu biliyorum. Doktor Banner lütfen durun. Hulk'a karşı savaşabilirsiniz. Size zarar vermek istemiyorum. Tarleton sen kimsin lan bize zarar verecek? İbiş. Kim Hulk'a zarar verebilir? Thanos biraz gururunu kırmıştı. Ama onun da üstesinden geldi. Burada ne var? Enhancer. O gear aldık, güzel. Karakterlerimizin güçlerini geliştiriyor olabilişimiz de güzel. Ben sevdim bu işi. Yağ satarım, bal satarım lan. Seksek oynar kafanıza koyarım. <clears throat> Seke seke gelirim vallahi. Oy. İbişler. Huhu. Yıkım. Orantısız gücüz, gücüz yemin ediyorum.
There's a path up through the research lab. You have to bust through the server room.
This isn't you. This monster isn't you, Doctor.
Bu sen değilsin. O canavar siz değilsiniz Doktor Banner.
He wouldn't want his research destroyed. He needs it.
Hulk da benim. Bruce da benim lan. İşin totosuna sokacağım sizi. Öyle bir tabir vardır ya, götüne bak gibi. Şimdi harcanmamış yetenek puanlarımız varmış. Oy, oy çok iyi. Farklı farklı yetenekler keşf keşfediyor oluşumuz çok iyi. Devil Rampage. Ver abi bakayım bunu. on beş metre uzaklıktan Rage koyabiliyorum düşmanlarıma. Altılık nanit. Bunları şöyle atalım. Heh. Buraya dokuzlu aldım. Bunu attım abi. Bunları şey, ham maddeye çevirdim. Kıyafetlerimize kadar bir sürü şey seçebiliyoruz. Onları açmamız lazım tabi. Gel. Gel. Gelin oğlum gelin. Toparlanın toparlanın gelin. Simpot doğrayacağım simpotinize şimdi. Bir dakika. Üçgen daireyi korun böyle. İnanılmaz hasar verdik bu arada ya. Kaç milyon dolar zarar verdik.
I can help you.
Sen bana yardım edemezsin.
Yeah, right.
Aim'in köpeği. Sen bana yardım edemezsin. Bunların başı sizsiniz. Olanların başı, yenilmezleri kötü gibi gösterenlerin sebebi sizsiniz lan. Hal, hayatını insanlığa adamış bu grubu kötü gösterenler sizsiniz. Yedim sizi. Alabilir miyim diye onlara baktım, alamadım. Oy!
Kaos, kaos. Yıkım. Ben yenilmezim diyor adeta.
Let me help you, Bruce.
Bırak sana yardım edeyim Bruce.
It isn't too late.
Çok geç değil, henüz geç değil. Gel lan buraya. İbiş. Beni mi indireceksin? Jelibonsunuz oğlum siz. Cikciksiniz. Piyonsunuz siz, piyon. Hop. Huhu. Sokarım bak o lazerinizi ağzınıza. Yeter lan. Başlayacağım lazerinizin. Ah! Titreteceğim o kemikleri. Ver. Ay lazerine vurduğumunun. Oha! Adam gökkuşağı attı üzerimize. O ne lan, Balbazar'ın gökkuşağı saldırısı mı? Güneş saldırısı mıydı ya da neydi o? Os. Yeter eşşoğlu eşek.
I'm in something called a Terrigenesis lab?
Terrigenesis laboratuvar adına bir yer buldum.
What is this?
Bu nedir ki? Ne bileyim Kamala, bir dur Allah aşkına. Jarvis'i bul. Hoppa.
You made it!
Hey, başardın.
They were keeping Inhumans in here.
Burada Inhumans'lar tutuyorlar. Enfeksiyonlanıp
What happened?
özel güç kazanan insanlar. Neler olmuş?
This is where they hurt them.
Onlara zarar mı vermişler?
Hulk.
Hulk.
I need you to destroy this lab.
Sana ihtiyacım var. Bu laboratuvarı yok etme konusunda.
Smash!
Yok et.
Restrain the Hulk!
Ez geç.
You saw the truth, Banner.
Gerçeği gördüm Banner.
You were the only one.
Tek sensin. O sensin.
We're fixing the damage the Avengers did.
Sadece sen varsın.
What we did all those years ago.
Avengers'ın yaptığı zararı nasıl düzeltiyoruz görüyorsun işte.
Here is a chance for all those Inhumans to have a better life.
Bu insanların, Inhumans'ların daha iyi bir hayata sahip olmasına yardımcı olabilirsin.
We can still save the Inhumans from your fate.
Hala senin kaderinle, senin yardımınla bunları
They want to cure.
He's lying. He's not saving anyone.
kurtarabiliriz. Yalan söylüyor. Kimseyi kurtardıkları falan yok.
I wish it didn't have to come to this.
No!
I can see you fighting him.
Ona karşı savaşabildiğini görüyorum.
You don't want to be this thing, but you're weak.
Hulk'a karşı direniyorsun. Bu şeyi olmak istemiyorsun. Ama zayıfsın.
Both of you.
İkiniz de zayıfsınız. Hulk da sen de Bay Banner. İkiniz de zayıfsınız. Kim lan zayıf olan? Ne zayıf oğlum? Akıl alırım, akıl. Tarumar ederim. Smash! Gel. Huzuru silahla mı sağlıyorsunuz lan siz? Güvenliği silahla mı sağlıyorsunuz köpekler? Zarar vererek, insanları tutsak ederek, üzerlerinde deneyler yaparak mı? Bir alttan bir üstten koydum, yeter lan! Altlı üstlü girdim çıktım ya. Aha. Aha. Aha.
If you can't stop the Hulk, then I will.
Eğer Hulk'u durduramıyorsam ben durdururum. Durdurmak zorundayım. O ne lan?
No, no!
Hayır hayır hayır. Çık oradan.
Get out of there! Run!
Kaç! Oy!
Oğlum neler neler. Uhuhu. Smash.
Hulk?
Hulk, Hulk orada mısın? Hoppa, Kamala'ya geçiyoruz. Buradan devam edeceğiz.
No way.